Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden bir Nisan. Biz de Mart ayının bitişi, Nisan ayının başı itibariyle bahçemizde ekim dikim işlerini yavaştan başlatmış bulunuyoruz. Ee, biliyorsunuz daha önce toprağımızı sürdürmüştük. Ee, mini seramızı yapmıştık. Ve burada da soğanlarımızı, yeşilliklerimizi, semizotlarımızı dikmiştik. Şimdi damlama sulama hortumlarımızı çekiyoruz. Gördüğünüz üzere buraya kangalımızı yaptık. Damlama hortumlarımızı sıra arası mesafesi, mesafesine uygun olarak çalış, dök, döşemeye çalışıyorum. Yağmur başladı. Ee, ara vermek zorunda kaldım. Ee, geç geldim zaten, bugün malum mesai olması itibariyle iş çıkışı geldim. Bu kadar yapabildim. Hafta sonu eğer yağışlı olmazsa hafta sonu da ciddi bir şekilde e, tohumdan atacağım. Yani işte fasulyeydi, mısırdı, bezelyeydi gibi sebzeleri hortumlarını çekip e, gerekli tohum işlemlerini yapacağım. Tabi işte biberdi, patlıcandı, domatesti, onları da Mayıs ayı itibariyle gerçekleştireceğiz. Şu an itibariyle ben tohum olarak yapacağım sebzeleri e, hazırlıklarını yapıyorum. E, gördüğünüz gibi şu an için bir üç adet gerçekleştirdim hortumu. E, şu ikisinin arası altmış santim. Şu ikisinin arası kırk beş santim ayarladım. Buraya şu hat komple gördüğünüz gibi e, mısır yapacağım. Süt mısırı. Elimde de süt mısırının tohumları mevcut.
yirmişer santim arayla e, sıra üzeri mesafesiyle mısır tohumlarımı her deliğe, damlama deliğine gelecek şekilde ayarlayacağım. E, yan tarafına e, şu hatta bal kabağı düşünüyorum. Yani önce bal kabağını buraya düşünmüştüm ama e, burayı gölgelemesi, kapatması adına, yan bahçenin yerini kapatması adına öyle bir e, şey gerçekleştiriyorum. Belki ilerleyen süreçte mısırlarımız çıkmaya başladıktan sonra mısırların diplerine fasulye de atma ihtimalim var. Dediğim gibi burayı bal kabağı düşünüyorum. Bir aksilik çıkmazsa. E, burayı e, marul düşünüyorum ama marul, hepsini marul yapar mıyım? E, çünkü marul çok çabuk e, ya büyüyor ve e, baya baya bir marul oluyor. Hepsini tüketme şansım sıfır. E, burada iki, ikisinin arası e, ikisinin arası yaklaşık bir doksan santim. E, değiş ayarlama yapacağım onlarla alakalı ama sıra üzerine gene bezelye düşünüyorum. İşte fasulye, oturak fasulyelerden düşünüyorum. E, patlıcan düşünüyorum, biber düşünüyorum buralarda. E, şu taraflarda gene buraları daha sonra ayarlayacağım. Dediğim gibi Mayıs ayı itibariyle yapacağım buraları. Buralarda e, domates, biber düşünüyorum. Gene telin, öbür telin dibine şey atacağım. Sakız kabak. Sakız kabak atacağım. Şuralarda gene bir yeşillik, bir alan düşünüyorum. Şu çardağım zaten bunu iptal edeceğim. Hemen onu arka tarafa alacağım. Yani ciddi bir uğraş olacak bu sene. Ee, yorumlarınızda bana destek olursanız ne yapabilirim, nasıl yapabilirim tarzında e, fikir alışverişinde bulunursanız e, ona göre hareket ederim. E, bir şemam var, kafamda bir şekil var. Nasıl, ne yapmam gerektiğiyle alakalı bir tablom var. Daha önceden oturdum, tek tek çalıştım buranın metresi üzerinde ve sıra arası mesafelerinde gözeterek nasıl yaparım, nasıl iyi yapabilirim, daha iyi nasıl olur projesini burada hayata geçirme gibi bir düşüncem var. İnşallah başarılı olurum. Ee, yani amacımız böylesi bir ortamda, köy hayatı tarzında, e, çoluğumla, çocuğumla, eşimle güzel vakitler geçirebilmek. Ee, buradan da artık ne çıkarsa şansımıza, eşimize, dostumuza geçecek, dağıtacak şekilde.
Bugünlük bu kadar. Ee, kanalımı abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızda belirtirseniz ne yapmam gerektiğiyle alakalı sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.